Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 24 futbol dünyasında yine birlikteyiz. Bu videomuzda oyuncu gelişimi nasıl yapılır, nasıl geliştirilir, kişilik nedir? Bunlara odaklanacağız, bunlara bakacağız. Oyuncu kariyerinde en önemli sekmeler bunlar zaten. Birisi oyuncu gelişimi, direkt gen sayımızı etkiliyor. Bu da kişilik, direkt doğal yetenekleri, yani bir çeşit eklentileri, bonusların ne olacağını belirleyen faktör. Kişilikler için merkezdeki aktiviteler, oyuncu gelişimi için de yine şu ileriden gelerek maç günündeki maçlar, antrenmanlar ve hedefler. Bunları tutturmamız gerekiyor. Oyuncu gelişimine bakmadan önce kişiliğe bakalım. Bununla ilgili olarak bir önce bir örneğimiz var. Bir ona değinelim. Çünkü burası biraz meşakkatli. Çünkü kişilikte bir önceki oyunlara göre değiştirilmiş. Eskiden bu şekilde değildi. Kişilik direkt nitelikleri etkilerken burada kişilik artık nitelikleri değil, yani nitelik derken şöyle göstereyim. Oyuncu gelişimindeki şu nitelikleri etkilerken artık etkilemiyor. Onun yerine geri gel. Kişilik buradaki haznelerin açarak buraya çeşitli eklentiler, pasif eklentiler diyelim. Bunları almamızı sağlıyor ki bunlar doğal yetenek aslında. Bu doğal yetenekler listesi de şu şekilde konmuş. Bunlar kilitli ve kilitli olmamak üzere ki üstünde yazıyor. Mesela %25 yürekli, %50 yürekliye gelmek gerekiyor. Sol tarafta yüzdeyi veriyor. %100 üzerinden hesaplanıyor ve her bir puan aldığınızda hangi kişilikle ilgili puan alıyorsanız yüzdeler değişiyor. Dolayısıyla da mesela bu %25'e geldiğinizde şu anda bizde şöyle yapalım. %19, %25'e geldiğinde yürekli ya da başına buyruklunun yüzdesi de düşecek. Dolayısıyla da eğer ki mesela başına buyruktan düşer isek bunlar kilitlenecek. Bunu da bir şuradaki örnekle gösterelim. Evet, bu örnekte gösterelim. Misal bu arkadaşımızla yeni başladık ve iki tane hazine açmıştık. Bu gördüğünüz gibi yürekli kişiliğindeydi. Açıktı. Hadi basalım.
Ve şu anda o şu oluyor, kilitlenmiş. %50'nin üstündeydi. Yani yürekli sol tarafa baktığınızda 49 yazıyor. Bu 50'nin üzerindeydi ve o kilit açıktı. Biz de onu oraya yerleştirmiştik. Fakat %50'nin altına düştüğü için kilitleniyor. Kilitlendiği için de artık bu haznede o çalışmıyor. Yani boş boşuna burada duruyor oluyor. Dolayısıyla buradaki kilit nokta hepsini birden açmamız çok zor. Yani %50 bu mesela %25, şunlar %25, %50, %50 istiyor. Bu kaç? %50 ve de şu da %25. Bunlar da %25 istiyor. Mesela bu %25 ve %50 de açacak. Dolayısıyla %50, %25, %25 olsa bile toplamı zaten %100. İki tane 50'lik isteyen var. Dolayısıyla her zaman için bir üçüncüyü bir şekilde kitleyecek. Yani tüm şu listeyi, şunlar sabit. Bunlar direkt açılıyor. Bunlar için bir koşul yok. Bunların hepsini birden açılması mümkün değil. Sonuçta %100 üzerinden yapıyor ve mesela bu 50, %50. Diyelim ki bunu açtın. Yani Virtuoz 50'yi açtın. Geriye 50 kalıyor. 50'ye de bunu açarsan 100 yapıyor. Dolayısıyla şunların hepsi kilitli kalacak. Sıfır olması gerekiyor. Yani başına buyruğun sıfıra getirmeniz gerekiyor ki oyunun en başında hiç puan almamanız lazım. Çünkü puan aldıktan sonra onu düşürmek de çok zor. Dolayısıyla buradaki kritik nokta şu. Hemen buradan açılıştan gösterelim. Bir oyuncu kariyerine başladığınızda kişiliği baştan bir netleştirmek gerekiyor. Çünkü en başta açılışta bize yüksek miktarda bir puan veriyor. Yani neyle başlayacaksın? Başına buyruk mu, yürekli mi, virtüöz mü? Şimdi oyunun en başında buralar kilitli olduğu için bu bir rehber olsun. Buradan takip ederek bakabilirsiniz. Mesela yeşil olanlar daha ziyade işte aşırtma şuttur, kuvvetli şut, topu saklarken ardından topu saklayıp driblinge çıkmak gibi, mıknatıs gibi topu yapıştırıyor. Ve bu da yerde ve havada beceri hareketlerini, yani bu artistik hareketleri yapmaya. Bu da biraz forvet gibi, yani striker, forvet dediğimiz özellikler olarak söyleyebiliriz yeşili. Başına buyruk. Maviye baktığımızda pas üzerinden topu daha hızlı gider diyor. Yine yerden gelişine, yerden pasları yapar diyor ve topuk pası, yani daha artistik pası, pas pası, bu da pas, bu da pas ve top sürme. Bu daha ziyade ofansif orta saha oyuncu özelliği diyebileceğimiz, yani forvet hattına daha yakın oynamayı seven, aynı zamanda oyun kurucu diyebiliriz mesela mavi için. Ama top sürme de var tabii burada. Bunda yok. Burada daha çok şut özellikleri var. Şimdi pembeye bakalım. Patlayıcı sprint sırasında daha çabuk ivmelenir. Daha çabuk hızlanabiliyoruz. Devre arasında ve uzatmada yorgunluk toparlama oranını arttırır. Takım markaj ve kısmi tek biraz daha defansif ve yorulmayı, yani efor çubuğumuzun daha hızlı dolmasını, daha geç tükenmesini sağlayan bir unsur. Ayağın dışıyla paslar ki aslında şunlarla kombin edilebilecek bir şey ve de rövaşata gibi, bisiklet vuruşları gibi voleleri özelliğini arttırıcı bir imkan. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine çok yakın. Yani şu renkle şu renkle yakın, işte bununla bu da yakın. Sanki ikili kombine yapılabilir gibi üçlü kombineden ziyade. Mesela eğer ki pas sistemi düşünüyorsanız o zaman bu iki rengi, yani bu iki kişiliği yüklenmek ya da şut üzerine düşünüyorsanız bunu yüklemek gerekiyor. Ama üç rengi birden açmak çok zor ki imkansız. Yani %50 isteyen var. Gördüğünüz gibi bakın %50 diyor ve %50 diyor. Yeşile %0 kalıyor. Dolayısıyla yeşilin hepsi kilitli kalacak. Ya da burada mesela 25'lik açtık. Şu 25'lik, bu da 25'lik ve şu da 25'lik olmak üzere 3 taneyi bu şekilde açabiliyoruz. Ama bu sefer de 50'likler açılamayacak. Kapalı kalacak. Yani hepsini açmak mümkün değil. Bu şekilde bir orantı yapılmış. Bu orantıya doğru seçmek lazım. Ayrıyetten de aldığımız puanları, kişilik puanlarını ona göre seçmek gerekiyor. Kapanmaması için. Misal şunu istiyorsak bu %50 diyor. Kuvvetli şut, sert şut çekmek için. Aşırtma şutlar. Bu da %25, açık olanlar %25, bu da %50. Bu şekilde bir strateji belirlemek gerekiyor. Gelelim tekrar şuraya. Artık bu çalışmayacak. Çünkü bu iptal oldu. %50 altının düştüğü için buraya diyelim ki şunu koyalım. Pas pas olayı. Hazinelerin açılması için de kademenin artması lazım. O da sol tarafta, ekranın sol üstünde gösteriyor. Hedef mesela 7500. 7500 ki toplam puanı. Yani 3 kişilik puanının toplamı. 7500'e geldiğimizde kademe 3 açılacak. Bu yaklaşık olarak mesela bir sezonda 4 tane ya da 3 tane açılıyor. Yaklaşık olarak mesela 2 ya da 3 sezonda hepsini anca açabiliyoruz. Bir sezonda maalesef bütün puanlar yetmez. Yani en ağır antrenmanları bile yapsanız, şu an test etmedim ama yeteceğini düşünmüyorum. O yüzden en fazla 2 sezonda ya da 2,5-3 sezonda bunların hepsi açılır. Dolayısıyla biraz meşakkatli. Burayı sürekli kontrol altında tutmak gerekiyor. Acaba ne kadar düştü, düşmedi ya da tek tip gitmek gerekiyor. Mesela bir tane seçeceğiz bir kişilik. Diyelim ki başına buyruk, işte yürekli, virtüöz vesaire. Oradan basacağız, gideceğiz. Ama kombine yapacağım diyorsan o zaman gözün üstünde olacak. Dikkat edeceksin. Ne kadar düştü, ne kadar çıkmadı. Ona göre de şimdi oraya gelelim. Aktivitelerden, merkez, aktivitelerden kararlar açıksa mesela burada kararlar ne alacağız? Bizim mesela yürekli puanımız düşmüştü. Mesela yürekli puanını basarsak muhtemelen %50'ye çıkar. Bunu gerçi söylemiyor burada ama ne olduğunu. Şuradan çıkmadan önce şunu da gösterelim. Mağazadan da gördüğünüz gibi satın alabiliyoruz bu puanları. Kendi maaşımızla kazandığımız paraya karşılık gelerek ki fiyatı da söylüyor. Buradan o zaman daha seçici olmak gerekiyor. Tek tip değil de karma bir kişilik sergileyeceksek. Bakalım o 49'du, 50'ye çıktı. Dolayısıyla o kilidi geri açmış oldu. Ama bu sefer de yeşiller kapandı.
Çünkü o da <laughs> 24'e düştü. İşte işin meşakkatli kısmı burada. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Birini açacağım derken diğeri kapanıyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi çok karma bir kişilik sergilemek bayağı zorlayıcı, uğraştırır. Şunu geri koyalım. Çünkü sprint açısından, yani hızlanma, ivmelenme açısından ve top sürme açısından çok faydalı bir şey bunun ikisi. Dolayısıyla baştan bir seçeceğiz. Ya tek tip gideceğiz. O zaman zaten kafamızı rahat basar gideriz o puanları. Ya da karma yapacaksak kontrol edeceğiz ki şimdi burada çok güzel bir örnek oldu. Başına buyruk düştü. 25'ti. Kitlendi. Bakın bunlar kitlendi. Yürekli 49'du. 50'ye çıktı. Şu kilitliydi, geri açıldı misal. O yüzden buraya dikkat etmek gerekiyor. Ve de şu merkezden, aktivitelerden alacağımızı da iyi düşünmek gerekiyor. Karma modelde. Eğer ki karma bir kişilik modeli sergileyeceksek ama tek tip mesela virtüözde gideceğim diyorsan hiç korkma, bas, hiç oraya bir daha bakmana gerek yok. Ya da işte yeşilden maviden gideceksen. Gelelim gen sayımızı arttıran oyuncu gelişimine. Ekranın sağ üst köşesinde bir mavi çubuk görüyoruz. Bu mavi çubuk dolduğunda ki bu XP dediği deneyim puanıyla, deneyim puanı nasıl kazanılıyor? Deneyim puanı buradaki maçlara çıkarak, bu maçlardaki antrenmanları yaparak ki biz öncesinde maç antrenmanımızı yaptık ve maç içerisindeki görevleri yerine getirerek ayrıyetten de bazen aktivitelerde deneyim puanı veren seçenekler oluyor. Onları seçerek bu mavi çubuğu dolduruyoruz. Mavi çubuk her dolduğunda bir seviye atlıyoruz ve bize bir beceri puanı veriyor. 2, 3, 4, 5. Bu beceri puanlarıyla da buraya gelip buradaki nitelikleri bağlı bulunduğumuz mevkiye göre etkileyen ana nitelikleri arttırıyoruz. Bu oyuncumuz forvet olduğu için en başta tabii ki şut ve de dribbling bunun gen sayısını arttıracaktır. Defanstır, fiziktir, kaleciliktir etkilemez. Fizik tabii ki birebir pozisyonlarda yarayacak ama gen sayısını direkt birincil olarak etkilemez. Kalecilik hiç etkilemez. Defans hiç etkilemez. Pas ikinci burada. Pas ve fizik ikinci, keza hız da ikinci olarak söyleyebiliriz. Ama birincisi şut ve dribbling. Puanlarımızı buraya basacağız. Bunu istediğimiz kadar sıfırlayabiliyoruz. Mesela şu anda sıfırladık. Hatta hepsini birden sıfırlama ile ilgili bir yer var mı? Var. Evet. Üçgene basıyoruz ve hepsi gitti. Mesela 9 puanı geri aldık. Tekrar etmek gerekirse mavi çubuğu deneyim puanlarıyla, yani maça çıkarak, antrenman yaparak, maç içerisindeki görevleri yerine getirerek ya da aktivitelerdeki çeşitli seçeneklerdeki bu puanlar olan seçenekleri seçerek o çubuğu dolduruyoruz. Doldurduğumuzda bize beceri puanı veriyor. 3, 2, 4 neyse duruma göre. Onu da burada mevkimize bağlantı olarak harcıyoruz ve gen sayımızı arttırıyoruz.
Burada daha önceki FIFA serisinden daha öncekilerinden farklı olarak seviye atlamanın bir olayı yok. Yani seviye 4 diyor, seviye 5 de olsanız, seviye 30 da olsanız bir değişiklik olmuyor. Onu da şimdi diğer karakterimize gösterelim. Misal seviye 31 yazıyor. Ama bu 31 seviyenin herhangi bir yerde karşılığı yok. Yani aradım, bulamadım. Mesela merkezde olsun, özelleştirde olsun, sezonda olsun, benim pro'da olsun ki diğerleri hep genelde arşiv bilgisi olarak da söyleyebiliriz. En çok şunun ikisi var. Dolayısıyla yok. Yani seviye atlamanın bir artısı yok. Eski oyunlarda vardı. Bize oyuncuyla ilgili doğal yetenek veriyordu. Onu kişiliğe koymuşlar. Dolayısıyla onu görmezden gelin. Bir de antrenmana gelmek gerekiyor. Şimdi burada antrenmanı da bir belirtelim. Evet, maça geldik. Buradaki bir değişiklik şu. Eskisi gibi bir antrenman yeri yok. Yani buradaki sekmelere baktığımız zaman antrenman çıkmıyor. Sadece maç öncesinde antrenman yapabiliyoruz. Antrenmanın da önemli oyuncu gelişimi için. Çünkü bize hem puan kazandırıyor hem de ekranın sol üst köşesinde ilk 11'de mi, yedekte mi, yedeklerin yedeğinde mi oynayacağımızı gösteriyor. Yedek ya da ilk 11 önemli çünkü puan toplama açısından eğer ki yedeğin yedeği olursak maça çıkamayız. Dolayısıyla da çok büyük bir sıkıntı olacaktır gelişim açısından. O yüzden bu antrenmanlar önemli. Yani her maç öncesinde antrenman, ya sakın şunu yapmayın çünkü o zaman hem gelişim duracak, puan kazanamayacaksınız. Çok hiçbir avantajı yok. O yüzden antrenman önemli. Antrenman aynı zamanda da hem oyuncu gelişimini etkilediği gibi kişiliği de etkiliyor. Kişilik puanlarını da alıyoruz ve o stratejimizi de nasıl yapacaksak ona göre de bir antrenman programı ayarlıyoruz. Mesela burada antrenmana girdiğimizde ki bakalım eskiler kalmış mı? Ha, kalmış. Mesela bu başına buyruk şeklinde. Ama burada mesela diğer kişiliklerle ilgili antrenmanlar da var. Öyle bir antrenman programı da oluşturabilir. Eğer ki karma bir kişilik sergileyecekseniz karma bir antrenman programı yapmanız gerekiyor ki ona göre yüzdesel değerler düşmesin, değişmesin, oynamasın. Ama tek tip yapacaksanız bizim buradaki karakterdeki gibi o zaman mesela biz bunu başına buyruk yaptık. Bas gitsin başına buyruk, hiç düşünmeden en basitleri, en hafifleri çok kasmayacak şekilde. Şurada bir tane daha vardı. Mesela şunu da bas B. Bir de şurada bir tane daha yapmıştık. Nerede o? Ha, şunu da hemen göstermek için. Bunu yap. Al, al sana işte oldu bitti. Gayet de güzel. Puanı verir. Hem ilk 11'i etkiliyor. Hem deneyim puanı veriyor. Hem kişilik puanı veriyor.
Dolayısıyla da antrenman oyuncu gelişimi için ve kişilik için geçerli. Şöyle bir toparlarsak, kişilik doğal yetenek bonusları veriyor. Onlar için de kademeleri arttırıp şuradaki hazneleri açmamız gerekiyor ki daha çok bonus koyalım. Bonuslarda sıkıntı yalnız kitli. Bu kitlerin açılması için karma bir kişiliği kontrollü bir şekilde yüzdelere bakarak arttırmak ya da tek tek bir kişilikte giderek hiç kafa patlatmadan, hiç böyle matematiksel hesaplar <laughs> yapmadan bu bonusları kullanabilir. Beyazlar direkt açık ama renkliler şu anda gördüğü bir kitle. Kademelerin açılması için de şu anda yazdığı gibi kişilik puanlarının toplanması gerekiyor. Kişilik bu şekilde özetleyebiliriz. Oyuncu gelişimi de mavi çubuğun dolması için deneyim puanları almamız gerekiyor. Maç yaparak, antrenman yaparak, maç içerisindeki görevleri yaparak, belirli aktivitelerdeki seçenekleri, o puanlar varsa seçerek mavi çubuğu dolduruyoruz. Beceri puanları kazanıyoruz. Beceri puanlarını da bağlı bulunduğumuz mevkiyle alakalı olan niteliklere atayarak gen sayımızı arttırıyoruz. Şu anda yazdığı gibi istediğimiz zaman üçgene basarak bu oyuncunun bütün beceri puanlarını silebiliyoruz. Bununla birlikte yine oyun çok serbest, kaleci de yapabilirsiniz. Mesela özelleştire gelirsiniz. Özelleştirde pro'yu düzenle dediğiniz anda bu kişinin fiziksel özellikleri değiştirilebiliyor. Pozisyonu değiştirebiliyor. Diğerleri kafayla alakalı. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kaleci, maleci, vırt sırt istediğiniz türde birini, hani sıkıldım ben biraz da kaleci oynayayım diyorsanız yapabiliyorsunuz. Sonra da şu benim proma gelip oyuncu gelişiminden sıfırlayıp hepsini kaleciye verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Dilediğiniz gibi değiştirme özgürlüğüne sahipsiniz. Evet oyun severler, el verdiğince, dilimiz döndüğünce oyuncu kariyerinde oyuncu gelişimini ve de kişilikle ilgili detayları sizlere aktarmaya çalıştık. Serimizin diğer videolarına da bakmayı ihmal etmeyin oyun severler. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.